Bu dersimizde fonksiyonlarla ilgili test soruları çözeceğiz. Birinci sorumuza başlayalım. Yukarıdaki fonksiyonlar için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Fx birim fonksiyon diyor. Bakıyorum fx eşittir x şeklinde değil ki, fx eşittir sıfır şeklinde bu birim olamaz. Gx sıfır fonksiyonu. Hayır yanlış. Gx eşittir x birim fonksiyon şeklinde, sıfır fonksiyon değil. Olsa olsa fx sıfır fonksiyondu. H sabit fonksiyondu. Evet. Hx her x elemanını kök üç gibi sabit bir sayıya götürüyor. Cevabımız bu. Diğerlerini de şöyle çözebilirdik. F bire bakabilirdik. G bir. F bir G bir toplamına bakacağım. F bir sıfıra gidiyormuş. Ne yazarsam yazayım. G bir. G bir bire gidiyormuş. Bu bir olması lazımken iki demiş. Bu da yanlış. Hemen E'yi de seçelim. Ee, şöyle beş tane küçük soru çözüyoruz aslında. G beş. G beş nedir? G beş beşe gidiyor. F beş. F her elemanı nereye götürüyor? Sıfıra. Bu da demek ki yanlış bir bilgi. İkinci sorumuz. Bu soru tipinde e, ders anlatırken çözmemiştik. Burada seçtiğimiz sorular ders esnasındaki sorulardan farklı olsun diye gayret gösterdik. Bu da onlardan biri. Ben fx'i bulmak istiyorsam hemen x gördüğüm her yere x artı iki yazarım buralarda. Cevabı bulurum. Bunu öğrenci arkadaşlara bırakalım. Yani x artı ikinin karesi dört tane eksi dört tane x artı iki artı beş. Bir de şu yoldan çözülebilirse güzel olur. O yolu da gösterelim. Farklı bir bakış açısı olması babından. Ben bunu tam kareye tamamlasam, şu beşin dördünü, şu beşin dördünü ayırsam, şu göstermiş olduğum yer x eksi ikinin tam karesidir gerçekten. Ben bunu x deseydim, burada tam olarak onun karesi var. Yani fx dediğimiz hikayemiz x kare artı bir şeklindeymiş. İlk söylediğimiz yoldan da yapılırsa cevap C seçeneği çıkacak. Bir başka soru, bu soru tipinden de ders esnasında çözmemiştik. Fx, f iki x, f üç x eşitlenmiş toplamı f altı bulunacak. Hemen bir doğrusal fonksiyon yazıyorum ben. Doğrusal bir fonksiyon yazıyorum. Fx eşittir ax artı b. Hemen altına f iki x'i yazıyorum. f iki x yazıyorum. iki a x artı b. Hemen altına üç x'i yazıyorum. üç a x olur burada. X gördüğüm yere üç x yazıyorum. Topla gel. Bunları topladım. Fx, f iki x, f üç x'i topla gidiyor. Topladım. Topladım. Eşittir. Bakıyorum bir tane ax, iki tane ax, üç tane ax, altı tane ax artı. Bir b burada var, bir b burada var, bir tane de burada var. üç b eşittir karşıdaki üç x eksi altıya. Ben bunları karşılıklı polinom eşitliğinden bunu üç x'e eşitlersem altı a üçe eşitmiş demek ki. altı a üçe eşit. A'nın kendisi de üç bölü altıdan yarım. bir bölü iki çıkar. Hemen bakıyorum, hemen bakıyorum buradan. Şu sabit, şu eksi altı sabitine eşit. Şunlar birkaç tane gelsinler bakalım şuraya bir. Evet. Şu sabit şu eksi altıya eşit. üç b eşittir eksi altı. B eşittir eksi iki. Bir bu var. Bir daha bir bölü iki bulmuştum. Fonksiyonu buldum.
Fonksiyon ax artı b idi. Fonksiyon a gördüğüm yere kaç yazıyorum? bir bölü iki. B gördüğüm yere eksi iki yazıyorum. bir bölü iki yazdım. Eksi iki yazdım. F altıyı bul demişti bana. Zahmetli bir soru ama ne yapalım? Çözdük işte. F altıyı bul demişti. altı bölü iki üç. iki çıkar. Bir cevabımız C seçeneği olacak. Bir soru daha. Hemen buradan fx eksi gx'i bulacağız. Şunu görmemiz gerekiyor. Şurası aslında f gx'i taşıyor karşıya. Şurası aslında g fx'i taşıyor karşıya. Ben şu birincide şuradaki gx'in beş katına dört eklemiş f demek oluyor. Yani f tuttuğu gx'leri beş katına dört ekleyeceği bir görüntüye götürüyor. Demek ki fx'i de beş katına dört ekleyecek. Ben bunu fx cinsinden yazabiliyorum. Hemen altında diğeri fx'i, g fonksiyonu fx'i tutuyor. dört katına dört ekliyor. Ha, demek ki ben gx yazsaydım dört katına dört ekliyor deseydim ve bunları taraf tarafa çıkarsaydım, taraf tarafa çıkarsaydım yukarıdaki fx'ten aşağıdaki gx'i çıkarsam şu dörtler gider. beş x'ten dört x çıkarsam x kalır. Cevabımız da hemen oradaymış. C seçeneğiymiş cevabımız. İşlemleri hızlıca yapıyorum ama soru haddi zatında bu mantığı gördükten sonra kolay. Bir soru daha. İşte bu şekilde Türkçe bazlı diyeceğimiz pasajlı böyle paragraflı sorular gelebilir. Güzel, okuyalım şimdi birlikte. Her bir pozitif tam sayıyı kendisinden küçük pozitif tek sayıların toplamına götüren fx, pozitif tek sayılar olacaklar ve toplayacağız, o fx'miş. Her bir pozitif tam sayıyı da kendisinden küçük pozitif çift sayıların toplamına götüren bir gx fonksiyonu varmış. F O G on biri bulacakmışız. Fx'in ve gx'in ne menen bir şeyler olduğunu söyledi. Hemen ben buradan bulmaya çalışıyorum. İlk önce içeriden dışarıya doğru işlem yaptığımdan G on biri, yani G on bir neydi? G neydi? Pozitif çift sayılar alacakmış. Kendisinden küçük olacakmış. Bize topla gel dedi. on birden küçük olanları alıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on diye topluyorum. Gerçekten şurası on, şurası da on, yirmi yaptı. Burada da on, otuz. F otuzu bulacağım şimdi. F neydi? Kendisinden küçük pozitif tek sayıların toplamıydı okursak. O zaman otuza kadar olan pozitif tek sayılar bir, üç, beş vesaire vesaire yirmi dokuza kadar toplamı bulacağım. Ben hemen şurada hatırlatıyorum. birden başlasaydı şöyle iki n eksi birde bitseydi burası n kare idi. Demek ki bu birden başlayıp kaçta bitmişti? Kaçta bitmişti? yirmi dokuzda bitmişti. yirmi dokuzda bitiyor. E ben şu iki n eksi biri yirmi dokuz yapacağım.
iki n'i otuz yapacağım. N kaçmış? on beş. Demek ki burası on beşin karesi. on beşin karesi on beş kere on beş. iki yüz yirmi beş. Şimdi bu formülü hatırlayamadık, unuttuk. Ne yapacağız? Sınavdayız. Soruyu buraya getirdik. Bayağısını bir çözdük, bitirdik. birden yirmi dokuza kadar toplamayı çoğu arkadaş elle yapar. bir, üç, beş vesaire vesaire. İşte on üç, on beş vesaire vesaire yirmi dokuz. Şöyle yapan çok. Şu otuz yapar. Şurada yirmi yedi var. Bir de üç, bir otuz daha geldi. İşte şunlar böyle toplanarak tek tek elle yapan olur. Onu da kabulümüz. Ama bir de şu yol vardı. Üçüncü bir gösteriliş olarak. Bu birden yirmi dokuza kadar son terim artı ilk terim bölü iki çarpı son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir idi. Yani şurası otuz bölü iki on beş zaten. Şurası yirmi sekiz bölü iki on dört. Bir de bir var yanında on beş. on beş kere on beş zaten o da iki yüz yirmi beş. Bu şekilde de olabilirdi. Evet, buradan hemen y eşittir fx'i bulmamız istenmiş. Ben buradan y'yi çekebilirim. Yani şuradan y parantezini alsam x kare artı bir eşittir. Şunları karşıya atsam iki x artı bir olur. Hemen ben bunları x kare artı bire böldüm. İşte bizim fx fonksiyonumuz iki x artı bir bölü x kare artı bir, cevap C seçeneği olmalı. Bir başka soru. Ben buradan f biri nasıl bulacağım? Aslında görükmekte mesele. Hemen x yerine eksi bir yazarak oluyor ama eğer göremediysek bunun içine bir yaptığım x'i arıyorum ben. Bunun içine hemen bunun içine hemen alıyorum. bire eşitliyorum. Bakıyorum x kaç çıkıyor diye araştırıyorum. Eğer öyle görememişsek bu şekilde bulmaya çalışacağız. İçini bir yaptım. Ax'in yanına bx geldi. Eksi b karşıya gitti. Şurası x parantezinde a eksi b oldu. İşte bu zahmetli işleri yapacağız. Başka çaremiz yok. B eksi a bölü ama ısrar edersek çıktı işte birbirlerinin aynalarının eksi katı. Yani orası eksi beşken burası artı beş gibi. Demek ki x gördüğüm yere kaç yazacakmışım ben bu soruyu çözebilmem için? Eksi bir yazacakmışım. Yazıyorum buralara eksi bir. O zaman burası f bir oluyor. Eksi bir yazarsam şu eksi bir, şu artı bir, şu eksi bir, şu artı bir, şu eksi bir. E beş katı, eksi beş, dört katı, artı dört, üç katı, eksi üç, iki katı varmış iki, bir eksi bir, bir de artı bir var. Şunlar birbirlerine götürdüler. Şurası eksi bir, şurası da eksi bir. iki tane eksi biri topla gel. Eksi iki cevabımız C seçeneği olmalı. Geldik bir başka soruya. Böyle benzer bir soruda daha önce çözmüştük. Hemen burada bakıyorum ki birebir örten olduğunu söylüyor fonksiyonun ve A ve B sıralı ikilisini bulmamı istiyor. Madem ki bu birebir örten, bunun tersi de fonksiyon. Hemen ben bunun tersini alıyorum. Ters alma şuradaki A ve B'nin hem işaret hem yer değişimiydi. Eksi B yukarıya artı B'ye geçer.
iki durur. Yukarıdaki a aşağıya eksi a iner. İşte fonksiyonumuzun tersi. Şuradaki r eksi iki demek fonksiyon f her yerde tanımlı ama iki de tanımsız. iki paydayı sıfır yapıyor demek ki. Yani şunun paydasını iki. X yerine iki yazdığım zaman sıfır yazıyor. Bu bir. Tamam. Hemen ters fonksiyonumuz da buradan buraya tanımlıydı. Buradan buraya, buradan buraya tanımlıydı. Bu ters fonksiyonun tanım kümesi oluyordu. Ben bütün reel sayıları yazabiliyorum buraya ama kimi yazamıyorum? biri. Demek ki bir bunun paydasını sıfır yapıyor. bir bunun paydasını sıfır yapıyor. Demek ki A kaçmış? bir. B kaçmış? iki. bire iki. bir virgül iki cevabımız C seçeneği. Bir soru daha. Hemen buradan f'in tersini bulacağız. Bu gerçekten göz hareketiyle çözülecek bir soru tipi. Çünkü bir fonksiyonda y eşittir fx fonksiyonunda x'i yalnız bırakmak ve y'ye bağlı bir ifade bulmak fonksiyonun tersiydi. Hemen ben buradan f'in tersi eşittir x y değişimi yapıyordum hani. Cevabı x artı bir bölü x eksi iki olarak A seçeneği bulurum. Gerçekten eğer x'i yalnız bırakmışsak o fonksiyonun tersi oluyordu. Fonksiyonun tersinde bu fx'ler y, bu fx'ler y idi. Hemen şuradan şunun gibi, yani şurayı x y değişimiyle yaptım. Cevabı çözmüş oldum. Bitti. Fakat bir başka yol daha söyleyelim. Biz x gördüğümüz yerlere fonksiyonun tersi olan f üzeri eksi bir x yazalım. X gördüğümüz yerlere f üzeri eksi bir x yazalım. X gördüğüm yerlere yazıyorum. Böyle de bir mantığımız var. Bu da bazı sorularda hızlılık kazandırır. İşte bizi ters fonksiyon tek harekette çıktı. Şu f ile f'in tersi birbirine nötrler, yani etkisiz eleman yapar. Dolayısıyla aynı cevabı A seçeneğini bulmuş oluruz. Aşağıdaki fonksiyonlardan hangisinin tersi kendisine eşittir? Hemen tersleri alayım. Bir kere b'nin olmadığı belli. Çünkü bunun tersi x eksi b bölü a. Kendisine eşit değil. Bunun tersini alırken şöyle çaprazlama yer değişiyordum. Artı bir buraya eksi bir geliyor. Oradaki artı bir aşağıya eksi bir iniyor. Şimdi eksiyle çarpıyorum. X artı üç bölü eksi x artı bir. Benziyor mu yukarısı aşağı? Hayır. Bu da kendi tersine, kendi tersine eşit değil. Bu da eşit değil C seçeneği. Çünkü bu artı üç buraya eksi üç geçer. Şuradaki artı bir buraya, yani şöyle çaprazlama eksi bir iner. Eşit mi bunlar buna? Hayır. Bu da değil. E'de de olmayacak. Çünkü bu artı bir buraya eksi bir geldi. Şuradaki artı bir buraya eksi bir geldi. Hem yer hem işaret değil. Gerçekten cevabımız D seçeneği. Böyle bir kural da çıkarabiliriz. Şuradaki eksi bir ile buradaki artı bir mutlak değerce birbirlerine eşit. bir bunlar mutlak değerce ve zıt işaretli olacaklar. Evet doğru. Bu artı bir buraya eksi bir geçer. Gene aynısı oldu. Bu eksi bir buraya artı bir iner. Gene artı birin aynısı oldu. Cevabımız D seçeneği. Yine beş tane minicik soru çözmeye çalıştık.
F'in tersini fx'e bağlayacağız. Evet, bu tür sorularda şöyle bir şey yapıyorduk. Söylemeye çalışmıştık. Hemen fx'i yazıyorum ben buradan. Hemen yanına tersini yazıyorum. Altına. Ax artı b şeklindeki fonksiyonların tersleri x eksi b bölü a, x eksi eksi sekiz, x eksi b bölü a. İşte budur fonksiyonumuzun tersi. Ben bu tür sorularda söylemeye çalışmıştık. Sağ taraftaki x'leri yok etmeye çalışıyorum. Hemen x bölü üçü üç x'e benzetebilmek için eksi dokuzla çarpıp toplayacağım. İlk önce eksi dokuzla çarpayım. Şuna dokunmuyorum. Şuna dokunmuyorum. Şunu eksi dokuzla çarptım. F'in tersi. Eksi dokuzla çarpınca eksi üç x eksi yirmi dört yapar. Çünkü burası eksi üç kalır. dokuzla bunu çarptım. Eksi üç, eksi üçü buralara dağıttım. Şimdi taraf tarafa toplayacağım. Toplamayı burada değil de burada yaptık. Şimdi doğru oldu. İşte fx eksi dokuz tane f'in tersi x eşittir. Aha da şunlar gitti. Ne kadar güzel. Şurası da eksi otuz iki. Eksi otuz iki buraya artı otuz iki geçer. Karşıya da eksi dokuz artı dokuz geçer. İşte olayımız budur. Ve dokuza bölüyorum. Fx artı otuz iki bölü dokuzdur bizim aradığımız ters fonksiyonumuz. Zahmetli işlemler olsa da cevabı bulmuş olduk. Diğer yol neydi? Cevabımız E seçeneği. Diğer yol, ben şuradan x'i çekerim. sekiz buraya artı geçer. üç bölü geçer. sekiz artı fx bölü üçü buraya yazarım. O da aynı cevabı verir. İkinci yol olarak bir daha zikretmiş olalım ama biz onu öğrenci arkadaşlara bırakalım. Evet, geldik nitelikli güzel bir soruya daha. Birebir örten bir fonksiyon olduğuna göre demek ki bunun tersi de var ve o da fonksiyon. Birebir örten dediği zaman bakıyorum bütün reel sayıları yazabiliyormuşum ben f için. İşte buradaki balon içine aldığım buraya bütün reel sayıları yazabiliyorum. Attığım bir şey yok buradan. Ne gelirse önüme reel sayı olarak buraya yazıp karşılığını bulabiliyormuşum. Bunu yapabilmem için payda da kök olmaması gerekiyordu. Önceki sorularda ve konuda anlatmaya çalıştığımız gibi. Mesela fx'imiz şöyle olsa ben buraya bütün reel sayıları yazamıyorum. iki yazdığım zaman paydası sıfır oluyor. Fx değil de gx fonksiyonumuz şöyle olsa ben buraya bütün reel sayıları yazamıyorum. X yerine eksi üç yazdığım zaman payda sıfır oluyor idi. O zaman buraya bütün reel sayıları yazabiliyorsam buranın kökü yok paydanın. Kökü yoksa şurası sıfır olmak zorunda. Orası sıfır olunca m iki olacak. M iki olunca fonksiyon buraya gelecek. M iki. Burası önemliydi. Zaten işlemi bir şeyi yok bunun. Bu mantık önemliydi. Çünkü bütün reel sayıları yazabiliyorum. Yazabiliyorum. Payda da kök yok o zaman. X değişkenli bir şey yok o zaman. Kök demek değişken bulmak demek. O zaman bu x'in ortadan kalkabilmesi için buranın sıfır. Yani m'nin iki olması lazım. Bu parantezin sıfır. M'nin iki olması lazım. M yerine iki yazdım, bu gitti. M yerine iki yazdım, bu kaldı. İşte fonksiyonumuz buymuş aslında. Gerçekten bunun tersini de alsaydım ben, bana sorulmuyor ama çaprazlama şu yer değişiyordu. Eksi iki x artı yedi bölü eksi üç. Gerçekten ters fonksiyonları da bütün reel sayıları yazıp buraya gönderebiliyordum. Demek ki demek ki bizim fonksiyonumuz buymuş. Hemen buradan f biri bulmak kolay. f bir yazıyorum. üç, yedi bölü iki. Cevabımız beş oluyor. Nitelikli bir soru bu. Bilgi açısından değişik bir şey.
Devam ediyoruz. Hemen buradan A'yı bulacağım. A'yı bulmak gerçekten kolay. Nereden kolay kardeşim? Şuradan. Ben burada f'i bıraksam, şuradaki g fonksiyonunun tersini karşıya atsam, g fonksiyonunun tersi g olarak geçmez mi? Şurada da dokuz duruyor. Demek ki f A eşittir g dokuzmuş. Hemen f A'yı yazıyorum. Buraya A yazıyorum. Buraya A yazıyorum. A artı bir oldu burası. A artı bir. G dokuz. Buraya dokuz yazıyorum. dokuzdan bir çıkar. ikiye böl. sekiz bölü iki dört. İşte bize A denilen hikayemizde üç çıkıyor. İşlemi az. Dikkatli olunması gereken bir soru. İşlem gerçekten az. Geldik grafik sorularına. Yukarıdaki şekilde A noktası bir virgül sıfırmış. Ha, demek ki bunun x bileşeni birmiş. B noktası x virgül sıfırmış. Demek ki bunun x bileşeni gene x gibi değişken bir şeymiş. Dik yamuğu var. Taranmış. Gözüküyor herhalde orası. Taralı bir bölge var. bir virgül sonsuzdan sıfır virgül sonsuza kadar olan A B C dikdörtgenin alanı. Demek ki bu B gidiyormuş o tarafa doğru. B burada değil de şurada da olabilirdi. Burada da olabilirdi. Bu böyle gittikçe sonsuz bir bölge tarıyor. F beş kaçtır? F beş demek x gördüğüm yere kaç yazacağım ben x gördüğüm yere? beş. X gördüğüm yer şurasıdır. Bunu sildim, beş yazdım. Ben hemen buraya bir yazsam bunun birdeki karşılığı görüntüsü üç kere bir üç. Hemen beş yazsam bunun beşteki karşılığı beşteki görüntüsü yani üç kere beş on beş. Şurada bir yamuk var. Yüksekliği şurası. Şurası kaç birim birden beşe kadar? dört birim. Bu yamuğun üst tabanı, alt tabanı. Alt taban şurası on beşe denk. on beş, şurası on beş. on beş. Üst taban şurası, o da üçmüş. Tamam. Yamuğun alanı neydi? Üst taban artı alt taban. Üst taban artı alt taban bölü iki çarpı yükseklik. Alan buydu. Üstü altı topla. ikiye böl, dörtte çarp. on sekiz bölü iki dokuzdur. dört çarpanı da vardı yanında. Cevap, şurayı yazamadım. Cevap otuz altı olacakmış. İşte buradaki E seçeneği. Hemen bir soru daha. Buradan g eksi birin eksi birdeki görüntüsü f a eksi biri sağlayan a değerlerinin çarpımı. Ben ilk önce g eksi biri bulmam lazım. Yani ben şu g fonksiyonunun geçtiği şu noktaya bakıyorum. sıfır yazdığım zaman nereye gidiyor bu değer? sıfır yazdığım zaman şu noktanın y bileşeni eksi bir, x bileşeni sıfır. Hemen onu alıyorum. G'ye sıfır yazdığımda eksi bire gidiyorsa ben sıfırı burada bırakırım. G'ye karşıya ters olarak geçiririm. İşte buldum. Yani şu hikayemiz sıfırmış. Bu fonksiyonumuz a eksi biri sıfıra götürüyormuş. Birinci hareketimiz bu. Bu fonksiyon ne zaman sıfır oluyor? Yani ne zaman ne zaman bu fonksiyonun y bileşeni sıfır oluyor? Şu kestiği üçte ve birde. F çünkü buymuş. Yani f fonksiyonunda x yerine eksi üç yazsam bunun y bileşeni sıfır. Bunun da y bileşeni sıfır. Yani ben hemen şuradan f eksi üçü sıfır yazabiliyorum. Hemen şuradan f biri sıfır yazabiliyorum. Şimdi f'in içi eksi üç olduğunda sıfıra gidiyormuş. O zaman f'in şu a eksi bir içi kaç yapacağım içini? Eksi üç. Şu içerisini kaç yapacağım? Eksi üç. O zaman eksi iki olmalı ki burası a için eksi iki olmalı.
Sonra f'in içi bir olduğunda sıfıra gidiyormuş grafikten. Ben bunun içini nasıl bir yaparım ki f bir eşittir sıfırı yakalayayım? Bunun içini bir yapacağım. A demek ki ne olacak? iki olacak. ikiden bir çıkınca oluyor. Bu kadar kafa şişirdikten sonra eksi iki artı iki çarp diyor. Eksi dört. Bir soru daha. Buradaki değerleri tek tek okumaya çalışacağız. Ben en basitinden başlayayım. İlk önce f sıfırı bir bulayım. Sonra da şunu bulayım. F sıfırı bakıyorum bulabiliyor muyum? F sıfırı bulabiliyor muyum? Şöyle şu fonksiyonumuz f. Ben şurada sıfır yazdığım zaman şu birden geçiyor. Şu kırmızı ile gösterdiğim nokta x'in ve y'nin sıfır bir demek. Fx yerine sıfır verince birmiş. Demek ki burası birmiş. Tersten okumak demek y eksenine iki yaz demek. iki yazdığım zaman g fonksiyonu kaça gidiyormuş tersten? ikiden geldim. Kaça gidiyormuş? dört. Burayı da dört buldum. Ben şimdi bu bulduklarımı şuraya taşıyayım. Şu bileşkeyi de açayım. G'nin tersi f üç artı bir bölü dört. Bunu arıyorum. Bu bir dursun bakalım. Şimdi neyi bulacağım? İçeride şurada bakıyorum f üç. X yerine üç yazdığım zaman gidiyorum f fonksiyonuna. Karşımdaki y değeri kaçmış? üç yazınca üçe gidiyorum. üç yazınca üçe gidiyorum. Demek ki bu üç. Şurası üçmüş. O zaman g'nin tersi üç artı bir bölü dört. Sorumuz buraya geldi. G'nin tersi üç. Tersten üçü okuyacağım. Tersten üçü okuyorum hemen. G fonksiyonu nerede üç oluyor? Bakıyorum, bakıyorum. G fonksiyonunun üç olduğu bir yer var mı tersten? Var. G fonksiyonumuz şu çünkü. Tersten üç demek y'den alıyorum. Gittim G fonksiyonu da buradan geçiyor. Nereden geliyor? üçten. Demek ki üçmüş. Demek ki bu da üç artı bir bölü dört. dört bölü dört oldu burası. bir oldu cevabımız C seçeneği.